Varikosel bildiğimiz gibi erkek infertilitesi tedavisinde en sık uygulanan cerrahi yöntem. Varikosel yumurtaya giden damarlarda, toplar damarlarda, kirli kan taşıyan damarlarda anormal genişlemelerin olması ve buna bağlı olarak da sperm fonksiyonlarının bozulması. Ameliyattan sonra hastaların büyük bir bölümünde iyileşme, sperm parametrelerinde düzelme görülüyor. Peki hastalarımız şunu merak ediyorlar. Ameliyat oldum, ne zaman iyileşecek? Bir defa ameliyat sonrasında üretim bandına girmiş olan spermler üzerine hemen etki edebiliyor. Dolayısıyla mesela ameliyattan sonraki ilk bir ay içerisinde gebe kalan hastalarımız da mevcut. Ancak çoğunlukla etkinin başlayabilmesi, yani sıfır spermlerin üretilebilmesi için minimum 72-74 günün geçmesini, kabaca bir 3 aydan sonra asıl spermlerin çıktığını, ortalama bir 6 ay içerisinde de durumun belirgin hale gelip etkinin daha uygun bir şekilde ortaya çıktığını görüyoruz. Şayet hastanın durumu uygun ise, yani genç, yeni evli vesaire gibi bir takım parametreler uygun ise bu süreç ameliyat sonrasında bir yıla kadar belki yardımcı üreme tekniklerine geçmeden beklenebilir. Ancak burada hastadan hastaya göre karar vermek gerekir. Bir boşalma sırasında atılan spermlerin ortalama doğum tarihi 72-74 gün kadar bir öncesine dayandığı için, yani bir üretim bandı süreci var testislerde. Dolayısıyla cerrahi hemen o üretim bandına girmiş olan spermler üzerine pozitif katkıda bulunabilir.